Sevgili Mekan Yeşilçam severler kanalımıza hoş geldiniz. Yeşilçam röportajları serimizde bugün Türk sineması ve Yeşilçam'ın Falconettisi, Ringo'su, değerli Adnan Karabacak abimizle birlikteyiz. Ee, ona o günleri soracağız. Bakalım bize neler anlatacak. Adnan abi hazır mıyız?
Hazırız. İyi ki varsınız.
Adnan abi çok güzel şeyler anlatacak şimdi. Seyredelim neler anlatmış. Buyursunlar.
Vallahi on beş dört bin dokuz yüz altmış üç Sağmacılar İstanbul doğumluyum. Sinema merakı vardı bende. Yeşilçam filmlerini seyretme, sinemalarda seyretme merakı vardı çocukluğumda. Ondan sonra geldim bu Beyoğlu Yeşilçam sokağını buldum, artistleri buldum. Yakından tanıma, içlerine girmeyi. Geldiğimde kavgacıları gördüm böyle. Kötü adamları gördüm. Bana da bir rol çıkar mı diye işlerinden daha iyi, da yakından tanımak istedim. İlk kim ön ayak oldu? Rahmetli oldu. Setçi Ercan abi vardı, Ercan Duman. Yusuf ile Kenan filmini çeki-, çekiyorlardı. Çocuk oyuncu arıyorlardı. Bana dedi sen ne yapıyorsun buralarda? Vallahi dedim ben dedim burada artistleri görmeye geldim işte. Film merakım var. Ben de filmlerde oynamak istiyorum. Tamam dedi, sana göre bir rol var dedi bana. Beni aldı götürdü Ömer Kavur'un yanına. Rahmetli Ömer, Ömer Kavur'un yanına. Bir Falconetti rolü vardı. Onu bana tavsiye yaptılar, önerdiler. Ben de çok sevindim. İlk o filmde başladım. Cem Davran vardı, Yalçın Avşan vardı, Şevket Avşar vardı. Çok güzel filmdi. Falconetti lakabından anılmaya başladım o filmde. Cihangir'de çekildi, Tophane'de çekildi. Tren sahneleri var. Yani İstanbul'un belirli bir yerlerinde çekildi yani. Ekseri Tophane'de çekildi. Boğaz kesen bu aşağıda. Toprak bir arsa vardı. Toprak bir arsaya bir araba getirip koyduk. Orada onlar oyun oynuyor. Ben de işlerine geliyorum, böyle soruyorum Cem nerede diye. Orada o da bana ters cevap verince ben de panik halinde ona film icabı sallıyorum bir tane. Bekçiler Kralı benim iki gün sürdü. Vallahi işte gene böyle bir sokakta dolaşıyordum böyle. Çağırdılar beni. Bakkalda çekiyorlardı. Gittim ben kendim gittim oraya. Geç de kalmıştım. Panik halinde kendim gittim, seti buldum ve başladım. Yönetmen o rahmetli Orhan abi, Orhan Aksoy dedi ki bir cigara dedi şeyi önlüğün içine at dedi. Alpay İzer. Allah rahmet eylesin. Gani gani çok iyi adamdı. İstanbul yetmiş dokuz filmi. Kadir İnanır'la. Küfürlü bir sahnemiz var. Geliyor benden sigara almaya şey yapıyor. Ben de sigarayı yüksekten satıyorum. Devletin malını on beş lira sigarasını yirmi beş liraya nasıl satırsın diye aramızda bir diyalog oluyor. Ben de kızıyorum. Küfür edip kaçıyorum. Orada bayağı zorlandım yani. Utanıyorum da şey de yapıyorum. Beni gene Kadir İnanır mo- motive etti. Akgüzel İstanbul filminde beraber oynadık. Ateş Dağlı'da oynadık ondan sonra. Allah şifasını versin. İyi bir adam. Ama telefonlarımıza cevap vermiyor başka. Umudumuz Şaban var. Çok güzel. Kahvecinin çizer Küçük Ringo. Bir ay, bir ay yirmi gün dolu dolu güzel şeylerimiz, anılarımız oldu. Ciddi, çok ciddi. İşini seven, işini yapan, ezbersiz, repliklerinden çok güzel bir, çok güzel bir insandı. Hemen işini yapar.
Set arası mola verdiği zaman çekilir kenara, tekrar rolünü beklerdi. Muhatap olacak yerlerde muhatap olurdu. Konuşulmayacak yerlerde konuşmuyordu. Çekilirdi, arabasına otururdu. Gerzek Şaban'da işte Kilyos'ta çektik. Kemal Sunal iki rolde oynuyor. Bekçi elbisesi giymiş. Biz de karşılıyoruz çocuklarla, arkadaşlarla oynuyoruz. Osman abiye bir şey yapalım, ketenpere yapalım diye. Karşılama yapıyoruz. Abi bir imzalı resmim var mı? Yanımda resim yok. Ha. Param var ya abi. O da şey sayılır. Öyle bir anım var yani. Rahmetli Yadigar abi çok iyi bir insandı. Çocuksu hareketleri vardı. Çocuk ruhlusu. Bir gün anım var onunla. Şurada gece saat üç buçuk dört olmuş. Eve gitmemişim. Şurada köfte arabası vardı. Bir arkadaş köfte satardı seyyar. Onun arabanın içine girmiş. Ben de gireyim ki içeri soğuk yani sabaha karşı üşüdüm. Baktım ki içeride yatıyor. Köfte arabasının içinde. Çünkü korktum, çekildim biliyor musun? Gel dedi, sen de gel dedi. Yan yana saat beş altıyı altıyı yediyi yaptık yani. Öyle bir anım var. Rahmetli oldu, bir yerde tuvalete giriyor. Kafasını duvara çarpıyor şurada. Hayri hayri ocakbaşının orada. Mezarına cenazesini kaldırdık. Kulaksıza gömdük. Allah gani gani rahmet eylesin. Öyle parkta markta donarak monarak ölmedi. Bil, bil, bilmeyenler yanlış biliyor. Burada işte yaşayan şimdi mi?
Şimdi.
Şimdi İhsan Gedik var. Sağ, İhsan abiyle görüşüyoruz. Gelirse Necdet Kökeş'ten gelir. Necdet abiyle. Birkaç kişi kaldı. Çoğu yani çoğu gitti yani rahmete kavuştu. Çoğu da çekildi, kenara çekildi. Yaşlandı. Bir gelirse işte Hüseyin Ergüder'le görüşüyoruz. Adile ablayla huzurum kalmadı filminde. Allah rahmet eylesin. Gani gani Allah rahmet eylesin. Adile ablayla çok güzel anılarımız da oldu. Huzurum kalmadı. Kısa da ve özet de olsa çok güzel anılarımız oldu. Allah rahmet eylesin. Münir Özkul'den çok denk geldim bu Yeşilçam'da, Yeşilçam sokağında. Sohbet ediyordu, kendi halindeydi. Allah rahmet eylesin. Vallahi şimdilerde işte Kuşadası'na gidiyorum. Kuşadası'nda böyle pazarlamacılık gibi şeyler kendi hayatımı idame ettiriyorum. Bir şeyler alıp satıyorum yani. Resim resim alıp satıyorum. O işlerle uğraşıyorum. Çağırırlarsa gene filmlerde oynuyorum. Destek veriyorum. Vefasızlık çok kötü. Vefasız, hele Yeşilçam bizim gibi insanlara ve bizden büyüklere, emekler vermiş insanlara çok büyük vefasızlık var. Vallahi yapacak, söyleyecek bir şeyim yok. Oynarız tabii ama çağırmıyorlar. Eskiye rağbet yok yani. Vallahi kimse kalmadı. Bu Yeşilçam burası, Yeşilçam sokağı efsane bir sokak. Yani sizler buraları unutmayın. Hele dizileri çekenlere, Yeşilçam'dan uzak kalmış insanlara diyorum ki bu Yeşilçam sokağını unutmayın. Geleceğiniz, göreceğiniz yer gene burası sizindir. Ve buralardan buralardan siz iş güç yapıyorsunuz, roller oynuyorsunuz televizyonlarda, dizilerde. Bu Yeşilçam sokağını unutmayın. Yeşilçam sokağının gelip bir Yeşilçam kafenin bir gelip çayını için, hatıralarını yaşayın. Derim biz eskileri de unutmayın. Eskilere de varsa nacizane bir rol mol vermek isterseniz çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Evet sevgili dostlar, çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Adnan abimizle o günlere geri gittik. Bize çok güzel anılar anlattı. E, Adnan abi tabii biraz da vefasızlıktan yakındı haklı olarak. E, biz de onun söylediklerini buradan iletmiş olalım. Adnan abimiz hala dinç ve hala iyi bir oyuncu. E, İnşallah Adnan abimize bu videodan sonra bir yerlerden e, güzel roller gelir.
İnşallah.
Başrol istemiyor zaten değil mi Adnan abi?
Yok.
Başrol değil bizim istediğimiz. Böyle ara roller olur, bölüm oyunculuğu olur.
Evet.
Bunları talep ediyoruz Adnan abi.
İnşallah.
Evet sevgili dostlar, Adnan abimizle birlikte güzel röportajımızı finale erdirdik. Ee, çok teşekkür ediyoruz ilginiz için. Bu tip videoların gelmesi için beğenip abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. E, çünkü gerçekten çok önemli. Beğenilerinize, özellikle beğenilerinize çok ihtiyacımız var ve bizi abone olup izlemeyen izleyici sayısının da çok olduğunu istatistiklerden görüyoruz. O yüzden lütfen abone değilseniz bir abone ol düğmesine basmayı unutmayın. Adnan abi sen de bir abone ol der misin?
Abone, lütfen abone olmanızı tavsiye ederim.
Hadi beni kırdınız. Bu güzel insanı nasıl kıracaksınız? O zaman Adnan abimizle birlikte sizlere hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.